Ceren ağladı biliyorum. E, ay, mesaj attım Ceren'e. İyi olduğunu söyledi. Tabii ne kadar söylese de içi dolmuştu. İçini boşaltmış oldu. Konuştum. Yani iyi olması gerektiğini, ağladığı için herkesin onun üstüne gideceğini ve yine de güçlü durması gerektiğini söyledim. Bitirdim olayı, bu kadar. Size bugün yaptıklarımı anlatmamı ister misiniz? Sabah uyandım, duş aldım. Elimi yüzümü yıkadım, dişimi fırçaladım, makyajımı yaptım. Evden gittim ajansa. İşler peşinde.
Herkes Ceren ağladı yazıyor. Arkadaşlar biliyorum Ceren'in ağladığını gördüm. Ee, morali düzelsin diye kahvaltıya gidelim dedim. Buse, Ceren, ben ama çekimi vardı, o yüzden buluşamadık. Bugün fotoğraf çekimi varmış. O yüzden yani biliyorum ağladığını.
Ceren'le konuşacağız arkadaşlar bugün.
Aleykümselam abi. Çok şükür iyiyiz, seni sormalı.
Eda olaylara girme ya. Bir şey söyleyeyim mi? Bak iyi ki o yayını açmışsın. Ne demek istediğimi şimdi değil ama belki bir on gün sonra, on beş gün sonra çok iyi anlayacaksınız. İyi ki o yayını açmışım.
Müsaitim abi.
Ben eve geçiyorum.
Hı?
Eve geçiyorum. Ceren gelecek, sonra sen gelirsin.
Nerede? Senin evde mi olacağız? İyi tamam.
Ben de yayın açarım zaten.